Bak şuna bak şimdi. Kısa devre korumalı. Hiç korkma, arabana bir gram zarar vermez. Bitmişti, tekrardan geldi. Seni dükkana davet ediyorum veya WhatsApp'tan hemen siparişini ver. Abi bir akü takviye cihazı yollayacağım sana. Bir kompresör yolluyorum. Bak abi. 1, 2, 3 el feneri var. Üründe hava kompresörü var. Abi üründe power bank bölümü var. İstersen arabada şarj edebiliyorsun. İstersen evde şarj edebiliyorsun. İstersen bisiklet, lastik, top şişiriyorsun. Kış geldi. Kar yağdığında abi akün zayıfsa eğer ne olacak biliyor musun? Araban çalışmayacak. Ne yapıyorsun abi? Bunu alıyorsun. Olay çözülüyor. Artıya artıya, eksiye eksiye takıyorsun. Burada hemen sana yeşil ışık yanıyor. Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil yanıyor ya. Tık diye bir ses geliyor, yeşile dönüyor. Sonra marşa bir kere basıyorsun, olay bitiyor. Hatta 2800 TL hemen WhatsApp'tan sipariş ver. Daha ne olsun? Devam.